Öğretmenim, kitabımın ismi Dahiler ve Çılgın Yöntemleri. Sayfa sayısı 160. Kitabı beğendim çünkü bilmediğim bilim adamlarını öğrendim. Ve küçük bir hatanın olması sonuca ulaşmamıza engel oluyormuş. Hangi bölümü değiştirmek isterdim? Aralara karikatür şeklinde gazeteler koymuşlar. Örneğin bunun gibi. Ben olsam bunları koymazdım. Çünkü bunları okuduktan sonra odaklanmakta sorun yaşadım. Beğendiğim bölüm. Ben bu bölümde bir şey öğrendiğim için sizinle paylaşmak isterim. Kuşlar kuyrukları olmadıkları zaman dengesini sağlayamaz ve uçamazlarmış. Kısaca özetim. Bilim adamlarının yaptıkları buluşları ve yaparken ne gibi zorluklar yaşadıkları anlatılıyor bu kitapta. Bundan 100 yıl önce elektrik yoktu. İnsanlar akşamları birbiriyle oturup sohbet edemiyor, öğrenciler de ders yapamıyordu. Ve bunun üstüne İbn Heysem odada karşılıklı delikler açarak deliklere mum koydu. Böylece ışıklar birbirine karışmamış ve odayı da aydınlatmış oldu. Bu buluşuna da karanlık oda ismini verdi. Çıkarttığım sonuç. Bir işi acelece yaptığımız zaman illaki bir hatamız olur. Ama yavaş yavaş yapıp yapacağımız şeyi aklımıza oturturursak her şey yolunda gider. Kitabı okumak bana ne kattı? Yapmak istediğimiz bir şeyin temelini ne kadar sıkı tutarsak devamı gelecektir. Benim anlamını bilmediğim sözcükler. Bulgu, var olduğu halde o zamana değin varlığı bilinmeyen bir şeyi bulup ortaya çıkarma. Tersane, gemi yapılan ve tamir edilen. Katran, maden kömürlerinden elde edilen. Zerde, pirinç peltesi. Anatomi, beden yapısı. Evet öğretmenim, benim bu kitaptan çıkarttığım sonuç ve özetim böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.